Şimdi ben buradan Bağcılar'dan kendisine sesleniyorum. Bağcılar en çok desteği verdiği Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarından ne emeklisi, ne emekçisi, ne esnafı, ne genci, ne yaşlısı artık bu gidişattan memnun değil. Bir taraftan Bağcılar'ın oyunu alanlar, gidip bir yerde keyif çatanlar, bir tarafta bugün 98 bin lira olmuş yoksulluk sınırı, onun altında koca bir meydan var. Cimicip kaldır gel. 98 bin liradan yüksek maaş alanlar, evine para girenler bir el kaldırsın. Orada bulamazsınız. Ha, bir tane burada var. Bir tane burada Nuri Aslan. Çek abim bunu. Koca meydanda bir bu var. 98 binden az evine maaş girenler bir elini kaldırsın göreyim. Görüyor musunuz meydanı? Peki indirelim. Emekliler el kaldırsın göreyim. En düşük emekli maaşı olanlar el kaldırsın göreyim. Meydanın Nuri Aslan hariç %100'ü fakir. %75'i 80'i emekli, onun da %80'i en düşük emekli maaşına 20 bin liraya talim etmek, 20 bin lirayla ev kirası verirse aç kalmak, karnını doyurursa sokakta kalmak tehlikesiyle karşı karşıya. Ve Bağcılar'da o sokaklar sadece karnını doyursa sokakta kalacak emeklilerle değil, maalesef çetelerle, suç çeteleriyle, uyuşturucu çeteleriyle dolu. Bağcılar'da en büyük sorunlardan biri uyuşturucu. Maalesef çeteler bu ilçeyi sarmış durumda. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin buna bir çözümü var mı? Çünkü onlar rakiplerine darbe yapmakla, İstanbul'a, Bağcılar'a hizmet eden Ekrem Başkan'dan kurtulmak için kumpas kurmakla meşguller. Çeteler çocukları hem tetikçi hem torbacı olarak kullanıyor. Uyuşturucu kullanım yaşı 19'dan 16'ya gerilemiş. Kayıtlara 12 yaşında uyuşturucu kullanımı dahi girmiş. Tedavi başvuruları 2 kat. Uyuşturucu kaynaklı ölümler 2 kat artmış. Ama AK Parti'nin beyaz Toroslar, ak Toroslar çetesi magazin peşinde koşuyor.
İki popçuyla uyuşturucu, iki topçuyla bahis operasyonu yapıp kara para baronlarına dokunmadan, kara paranın izini sürmeden, kara paranın ucu iktidarın oradan geçiyorsa hiç o taraflara doğru dönmeden kendilerince algı operasyonları yapıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir ulusal seferberlik ilan edeceğimizi söyledik. Kara parayı takip edip baronların, çetelerin tepelerine çökeceğiz. Etkin mücadelede masa, aman Kuzey Irak petrolünde Erdoğanların adı geçiyor, büyük paraya dokunmayayım. Efendim İran ambargosunu deldiler, oralara karışmayayım. Büyük para hareketlerinin arkasında Venezuela'dan Çorum'a doğru gelen altınlar çıkabilir, oralı olmayayım. Damada karışmayayım, evlada dokunmayayım korkusu Türkiye'de kara parayı, büyük miktardaki kara parayı takipsiz bırakıyor. Etkin mücadele için masa hem özerk hem özgür bırakacağız. Yetkilerle donatacağız. Limanlarda, lojistikte, finans sisteminde gerçek bir denetim kuracağız. Sosyal politikalarla birlikte tedavi ve rehabilitasyonu sağlayacağız. Artık kimse bu ülkenin çocuklarına musallat olmayacak. Annesinden günahsız doğan çocuk 14 sene sonunda suç makinasına dönmeyecek. Onun işlediği cinayet, onun yaktığı yürek bu ülkede anaları ağlatmayacak. Ahmet Minguzziler olmayacak. Atlaslar olmayacak. Ahmetler, Atlaslar anasının babasının yanında güvenle büyüyecek. Bunların hepsinin hesabı sorulacak. Bağcılar'dan söz veriyoruz ki çetelerin kökü kazınacak. Çetelerin kökü kazınacak.